Selamünaleyküm sevgili dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine Assetto Corsa'dayız. Ve altımızda da Japonya'nın Mercedes'i Nissan var. üç yüz elli Z. Kankam senin fikrini de yorumlara muhakkak bekliyorum. Sence Japonya'nın en iyi araba markası hangisi? Bana soracak olursan ben Nissan diyorum. Yorumumu Nissan olarak kullanıyorum. Senin fikrini de yorumlarda bekliyorum. Ama hani bak şey değil. İşte Toyota Supra şu bu değil. Nissan mı, Toyota mı, ne bileyim Honda mı, Suzuki mi, Subaru mu gibi. Videoyu da ikinci çekişim. Seste ve görüntüde bir ufak problem olmuş kankam. Bunca emeği karşılıksız bırakmayıp kanala da oradan bir yerlerden artık abone olacağını düşünüyorum. Yavaştan müziğimizi de verelim. Yola çıkalım. O B S'i bir sağa alayım. Psikolojik olarak rahat hissetmem lazım kendimi.
Abilerden hiçbirisi cenazeme gelmesin. Allah size benden başka tek bir bela
Böyle hatasız, kazasız, belasız, serserilik yapmadan efendi gibi gidelim.
Teker teker verdim kira. Burası İstanbul, herkesin
Tekerler biraz ısınsa beşte de oturacak da.
Benim seninle işim bitti, sakın beni arama bir
Bak beşte de geliyor şu an. Isındığı zaman daha da güzel bir şekilde oturacak. Tünelde şunu yapmaya bayılıyorum. Bak şimdi. Vites küçültmek muazzam şunla.
Baba, büyük işlerin
Sağdan soldan öpücük almadan yürüyelim biraz.
yaktım bir sigara. Affet benim ama.
Baba baba beşte oturuşu görüyorsun değil mi?
Melekler gibi görünüp şeytan gibi yatarsın.
Çılgın ya. Tam bir çılgın.
Karanlık ve de benden sana tek bir gülüş bile yok artık. Bana sallamalar sana
Yani böyle ansızın çılgınlıklar yapabiliyor.
ve göz aklarım morardı. Yansın kayışta, sence bunlar kolay mı? Bu ev bana dar, öldüm dirildim olaydır.
Arkadaşlar sunucumuz da yakında açılıyor inşallah. Direksiyon setini servise veriyorum. Sunucuyla ilgilenmeye başlayacağım bir hafta. Direksiyonda ufak bir arıza vardı, onu hallettireceğiz. Ee, bu araç sunucuda olacak araçlardan bir tanesi. Ekibe katılmak isteyen arkadaşlar Discord'da ekip başvurudan başvurularını yapabilirler. Yani biraz daha yirmi yaş ve üzeri arkadaşlara öncelik vereceğiz. Ama tabii yirmi yaş ve üstü olması da yeterli değil. Altı da olabilir, sorun değil. Ama şöyle, önemli olan yani burada saygı çerçevesinde olması her şeyin. Başvuru için söylemiyorum sadece bunu. Ekibe girdikten sonrası için de.
Hani işten geliyoruz bilmem ne, kafa dağıtmak için oyun oynuyoruz. Bu sadece Assetto olmak zorunda değil bu arada. Ekipte yapacaklarımız. Hani ne bileyim. Otobüsü bir geçelim. Ee, E T S'de oynarız. Ne bileyim C S'de oynarız. Yeri gelir Valo da atarız. Minecraft bile oynarız. Önemli olan saygı çerçevesinde yapabiliyor olmamız. Yoksa bırak keyif almayı, kimse Discord'da çiftlik bile atmak istemez. Hadi bir şeyler yapacağız mı diye. Ama saygı çerçevesinde de beraber içerik üretip eğlenebiliyorsak ne mutlu bize. Bunu aslında şöyle bir yağmurda la kanyon yapmak lazım. Felaket güzel yanlıyor ya. beşte ne kadar güzel oturuyor abi araba. altıda ne yapar? altıda geri topluyor artık. Yani zahmet olmazsa tabi. yediye attı lan beşte. Yine tünelin olmazsa olmazı. Hop. Bu arada arkadaşlar istek araçları da yorumlara yazabilirsiniz. Sunucuda olmasını istediğiniz de olabilir. Videosunun gelmesini istediğiniz de olabilir. Tabii bunu belirtmeniz lazım. Yani videosu gelsin veyahut da sunucuda olsun der gibi. Ona göre değerlendirmeye alırız. Her videoda söylüyorum.
Hepsinin
Sunucuda da oynamak için ekipte olmanız şart değil. Ekipte olmayan arkadaşlar da sunucuya girip arkadaşlarıyla beraber takılabilecekler.
aşk uğruna çınar olmak mı?
Kanala abone olmanız yeterli <laughs> bunun için.
Biz de yananlarda yer alanlardı. Aşkı
Şuradan koyalım.
birer kurtar çıkar bu düşten. Bu devirde hep bıkar gülüşler. Keyfi yoktu kere tıkandı düşler.
Zaten sunucunun videosu da gelecek.
Yakan bitişlere yasak dönüşler.
Hani kurulumu nasıl yapılacağı vesaire tek tek anlatacağım.
Boşluğuna bir şeyi dolduramadım.
Kurulumu vesaire de basit olacak.
Ve daha yapacaksın da. Yine de sana bunu konduramadım.
Hop. Sol ayak freni can kurtarır kankam. Buradan şöyle bağlaya bağlaya bir girelim içeriye. Hop. Ha, makas almadık. Ne duvardan ne arabadan. Bazen bir sonraki adımı düşünmek, bazen değil her zaman gerekiyor. Böyle. Her halükarda oturuyor araba bu arada. Direksiyonla artık son anlarımızı yaşayalım. Malum kendisi bir hafta yok, servise gidiyor. Şuradan kıyalım. Beşleyelim aga vitese. Bak bunlar hep şansa bağlı. Ben normalde o range'e girerdim. Abi şimdi yalana dolana gerek yok. Muazzam yanladığımı söylemiyorum. İlla ki patladığım zamanlar oluyor. Ama hani bu işin en büyük şeyi antrenman kankalar. Antrenmanlı gittiğin zaman bir sorun yaşamıyorsun. Bak lastikler ısındı. Beşte nasıl güzel yürüyor. Direksiyon da titreşimi açılmış. Büyük bir ihtimal benim eski feedback ayarları gelmiş. Ben titreşimi kapatmıştım yanlıyorken. Sırf freninin altında çok şey yapıyor diye. Buradan şöyle. Hondacılar da gelsin bu stopları izlesin.
Cidden çok keyifli bir mod ya. Bu arada bundan sonraki videoda Silvia ile gelebilir. Bakacağız. Bakacağız. yüz elli Z ile geldim, siz beni Japon zannettiniz. Bakacağız. Pompon eder vallahi. Nereden geldiğini anlayamazsın. Etti, gördün mü pompon? Coşuyoruz şöyle agam. Felaket güzel oturuyor. Şimdi şurada bir yerde yol iki şeride düşecek. Onun düştüğü yerde videoyu yavaştan bitiririm ben de artık. Zaten müziğimiz de bitti.
Kimleri sussun sonunda elinde beni
Evet sevgili dostlar, bir içeriğimizin daha sonuna geldik. Ve sen kankacığım kanala hala abone olmadıysan oradan bir yerlerden kanala tık diye abone olup yandaki çan simgesini de açtığın zaman içeriklerden ilk sen haberdar olmuş oluyorsun. Sadece bu tarzda videolar çekmiyoruz. İşte ne bileyim, direksiyon setiyle drift nasıl yapılır, kolay yöntemleri nelerdir, işte trafik paketi nasıl yüklenir, grafik paketiyle ilgili çekilişler vesaire gibi çeşitli çeşitli içeriklerimiz oluyor ve daha da arkası gelecektir. Sadece Assetto Corsa'yla da kalmayacağız. Ee, zaten direksiyon setini bir süre ayrı kalacağız direksiyon setiyle servise gönderiyorum. Bu süreçte de sunucuyla ilgileneceğim arkadaşlar. Sunucuyla ilgili sizlere aktarmak istediklerim şunlar. Ekibe katılsanız da katılmasanız da arkadaşlarınızla birlikte sunucuya girip gazlayıp yanlayabileceksiniz. Sunucuda olmasını istediğiniz arabaları da videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz kankacığım. Videonun başında söylediğim gibi en iyi Japon araba markasını, en sevdiğiniz Japon araba markasını da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi direksiyonu gönderdiğim müddet süreçte e, sunucuyla ilgileneceğim. Umarım bir aksilik olmaz da sunucumuzu da haftaya açarız. Hep beraber girip tatlı tatlı takılırız diyorum. Kankam beni izlediğin için çok teşekkür ediyorum. İçeriklerin devamı için dediğim gibi videoyu beğenip kanala abone olursan çok sevinirim. Allah'a emanet olun.
Tahammülüm kalmadı bu hayatın kahrına. Biraz umut ver bu karanlık dünya. Tahammülüm kalmadı bu hayatın kahrına.